İyi akşamlar dostlar. yirmi yedi Mart iki bin yirmi beş kapanışı itibariyle dibe en yakın hisseler. Şöyle bakın, tabi bu dibe en yakın arkadaşlar neye göre belirlemeye çalışıyoruz? Teknik olarak R S I olarak arkadaşlar, R S I indikatörüne bağlı olarak R S I'nin düşük olması demek arkadaşlar hissenin oldukça dibe doğru gittiğini, diğer hisselere göre daha düşük arkadaşlar bir teknik değerlendirmeye sahip, değerlemeye sahip olduğunu bunu belirtelim. Şimdi burada tabii ki bilançosuna da bakarsanız o ayrı bir konu arkadaşlar, takaslarına bakarsanız, haberlerine de bakarsınız ama biz sadece teknik olarak dibe arkadaşlar dibe en yakın hisseleri söylemeye çalışıyoruz. Buradan baktığımız zaman bakın dün Akın Tekstil vardı arkadaşlar. Hala Akın Tekstil duruyor. Tabii bunun Konkordo'da ilanı var, onu söyleyelim. Burada arkadaşlar dün en dipteydi, yanlış hatırlamıyorsam on altılarda falandı. Bugün yirmi ikilere kadar tepki hareketi gerçekleşmiş dedik ya, genelde tepki hareketleri gerçekleştirebiliyorlar. Özellikle yirminin altında bu daha fazla belirgin oluyor. Beşiktaş arkadaşlar yirmi dört elli beş. Bu arada tüm hisseler bunu BIST yüz ve BIST otuz olarak da bakacağız hemen arkasından. P C İletişim yirmi beş yirmi dokuz, Akbank yirmi altı, Ege Plus, Ulaşlar Turizm Garanti sırasıyla arkadaşlar R S I değerleri en dipte aşırı satım bölgesinde olan hisseler olarak karşımıza çıkıyor. Peki bunlar BIST, tüm BIST'te arkadaşlar. Şimdi bir de BIST yüze bakalım. BIST yüzde durum nedir ne değildir diye. BIST yüzün en düşük teknik değerlendirmesine, değerlemesine sahip arkadaşlar Akbank gözüküyor yirmi altı altmış bir, arkasından Yapı Kredi otuz olarak karşıma çıkıyor R S I değeri olarak. Europower otuz yetmiş beş, Hacı Ömer otuz bir yetmiş beş, Smart Güneş Enerjisi de otuz bir altmış olarak karşımıza çıktı. Peki BIST yüze baktığımız zaman BIST yüzden sonra BIST otuza bakalım nedir ne değildir diye. Hemen arkadaşlar şurada bu arada BIST yüzü de silelim. Şöyle baktığımız zaman BIST otuzda da arkadaşlar Akbank, Yapı Kredi, Hacı Ömer, Tofaş, Türkiye İş Bankası. Baktığımız zaman arkadaşlar ilk beşte üç tane banka var gözüküyor. Arkasından Emlak Konut Gayrimenkul, Kontrolmatik şeklinde BIST otuz hisseleri arkadaşlar teknik olarak en dibe yakın hisseler diyebileceğimiz durumdalar. Hayırlısı bakalım inşallah arkadaşlar. İnşallah bu diplerden kurtulur, bir an önce yükselişe geçerler. Kanalıma abone olmayı unutmayın. İyi akşamlar diyorum. Teşekkür ederim. Sağ olasınız.